Merhaba, ben kariyer takımından Kaan.
Ben de kariyer takımından Selin.
Bugün yeni bir konseptle karşınızdayız. EESTEC'ten Sektöre. EESTEC'ten mezun olmuş ve iş hayatında belli bir yere gelmiş EESTECer'larla küçük bir röportaj, küçük bir sohbet yapıyoruz. Bugün yanımızda Orkun Batuhan Şanlı var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Selamlar herkese. Ben Orkun. 2013 senesinde İTÜ İnşaat Mühendisliği bölümünü kazandım ve başladım. Aynı sene aynı şekilde EESTEC'e başladım ve 2013-2015 yılları arasında aktif görev aldım. 2014-2015 senesi içerisinde de yönetim kurulunda saymanlık görevim mevcuttu. Şu anda da Evyap'ta satış departmanında Senior Account Manager olarak çalışıyorum. Tekrardan memnun oldum sizinle tanıştığıma. Umarım keyifli bir sohbet olur.
Tamam, başlayalım direkt. Zaten bunları geçtik biraz. Öncelikle bulunduğunuz sektörde çalışabilmek için gerekli yetkinlikler neler ve bu bağlamda EESTEC kariyerinizde size ne gibi faydalar sağladı?
Tabii ya şöyle, ben aslında Evyap hani FMCG sektörünün içerisinde bir firma. FMCG'de ne derseniz Fast Moving Consumer Goods gibi geçiyor. Aslında markette satın aldığınız her bir ürünün ve marketle o tedarikçiler arasında ilişki FMCG diye geçer. Nedir bu? İşte Unilever vardır, P&G vardır. Daha çok mesela direkt markalarından bileceğiniz L'Oreal diye bir firma vardır ve kendi ürünleri vardır. Evyap'ın da aynı şekilde Duru, Arko, Activex gibi kendi markaları var ve bunların marketlerde satışını gerçekleştiriyor. Bu marketlerle olan ilişkilerde sonuçta bir satış süreci olarak ilerliyor. Ben örnek vermek gerekirse Evyap'ta Migros'la Evyap arasındaki tüm satış sürecini yöneten kişi oluyorum. Burada nelerden sorumluyum? Tüm faturalaşmalar, aynı şekilde aktiviteler, indirim dönemleri, bunların pazarlıkları, alış koşulları, ürün listelemeleri. Yani bir mağazada yeni bir ürün açılışı gibi düşünebilirsiniz bunları. Bunların hepsinin anlaşmalarından ve takibinden sorumluyum. Aynı şekilde bir ekibim var. Hani saha ekibim de var, yerel kanalda vesaire. Burada hani EESTEC'in bana katkısı ne oldu derseniz bir kere hani kesinlikle zaten sosyallik açısından hani bu genel tavsiyem de bu sadece bizim sektör içerisinde değil. En basitinden şöyle düşün. Sen hangi bölümde okuyordun şu an mesela?
Ben kontrol.
Kontrol kaç kişi var?
Kontrolde benim dönemimde 300 kişi girmiş mesela sanırım.
300 kişi girmiş mesela. Yani siz 300'ünüz aynı anda mezun olduğunuzda büyük ihtimal kontrolcülerin çalışmak istediği maksimum 20 tane top firma vardır. 20 tane firma ikişer pozisyon bile açsa, yeni mezun için konuşuyorum, 40 tane kişi alacak demek. Ama bu 300 kişi aslında aynı okuldan mezun ki burada daha Boğaziçi'ni, Yıldız'ını falan saymıyorum. Aynı okuldan mezun.
Belli dersleri almış. Yani yarısını saymazsak büyük ihtimal bir yarısı bütün dersleri başarıyla vermiş İnsanlar. Bunların arasından sıyrılmak için de birazcık sosyal beceriler ön plana çıkıyor. Nedir bu? İnsanlarla konuşma. Burada şaka yapmıyorum. Hani konuşamayan insanlar var. Hani gerçekten şurada oturup sohbet edemeyen insanlar var. Ya da işte bir ilişki kurma, karşıdaki kişiyle bir ilişki kurma, iş arkadaşlarıyla ilişki kurma, bulunduğun ekiple bir ekip çalışması yapabilme. Çünkü sen bir işe girdiğinde sadece o işi yapmaya girmiyorsun. Böyle bir iş yok. Bir kere iş işte öğrenilir zaten. Öyle bir dünya da yok. Sen okulda öğrendiğin çok az şeyi işte kullanıyor olacaksın. Bunları düşünürsen senin kulüpte yaptığın şu anki şu etkinlik, burada gelip birlikte görüşmemiz, gidip herhangi bir firmayla anlaşma yapmanız, okuldaki süreçleri takip etmeniz, ne bileyim bu devlet kurumlarıyla iç içe olmanız, yani orada onların peşinden koşmanız hepsi aslında sizi o tarafa hazırlıyor ve yarın bir gün bu mülakatlara girdiğinizde size okulda ne yaptın diye sorduklarında işte şu derslerden A aldım, ortalamam 3.70 oldu falan filan. Okey. Bana ne diyecek adam? Yani mat 1 A vermen adamın hiçbir ilgisini çekmeyecek. Yani çünkü adam orada farklı bir şey görmek istiyor. Senin bir ekip yönettin mi? Bir takım çalışması yaptın mı? Hani çünkü zaten seni yetiştirmeye alıyor oraya. Senin bir şey bilmediğinin farkında. Seni yetiştirmek istiyor. Ama sen yetişmeye hazır mısın? Geldiğinde orada arkadaşlarınla çalışabilecek misin? Yani şöyle düşün. Biz burada hani kayıttan önce yarım saattir muhabbet ediyoruz. Oturduk muhabbet ediyoruz. Bunu yapabilecek misin mesela? Orada bir ekibe girdiğinde o ekibe dahil olabilecek misin? Asıl bunlara bakıyor. Hani EESTEC ya da herhangi bir X kulübünün, ki burada EESTEC çok ön plana çıkıyor. Size en büyük katkısı iş hayatında bu tip sizin farkında olmadan kazandığınız nitelikleri ön plana çıkarmasıyla olacak. Bunu söyleyebilirim. Bizim tarafta bu direkt olarak zaten ben bir ticari ilişki yürüttüğüm için karşı tarafta sürekli bir satın almayla, Migros'un yöneticileriyle görüşüyorum gibi düşün. Sürekli bir telefonda, Teams'te yüz yüze bir toplantı yapılıyor vesaire. Toplantıya gittiğinde kızarıp kalmaman lazım. Heyecanlanmaman lazım. Yani sen üniversitede küçük büyük fark etmez az çok bir yerlerle gezmediysen, bir insanlarla görüşmediysen, sadece derslere gidip geldiysen, arkadaşlarına takıldıysan oraya toplantıya gittiğinde kızarıp kalırsın. Ve olmaz. Yani çok basit. Öyle düşünebilirsin. Heyecan yaparsan olmaz. Yani bu tip faktörler aslında etkiliyor. Öyle düşünebilirsiniz.
İkinci soruyu soralım. Peki size göre EESTECer olmak nedir? Yani üç kelimeyle açıklarsanız.
<laughs> EESTECer olmak, yani şöyle diyeyim, bunu işte ne bileyim eğlence, haka dansı ya da hani bu tip şeylerle de açıklayabilirsiniz ama bence EESTECer olmanın en büyük hani size getirdikleri aslında o hissettiğiniz kısmı bir arkadaşlık, iki networking. Buradan kastım işte dediğim gibi global anlamda yurt dışından arkadaşlarınız, buraya gelen etkinliğe bile, siz etkinliğe gitmeseniz bile gelen etkinliğe gelen kişilerle bir iletişim kurmanız, yarın bir gün o insanların çalıştığı firmalarla iletişimde kalabilme ihtimalinizi oluşturuyor. Ya da bir ülkeye gittiğinizde kalacak yer oluşturuyor. Bu bile çok değerli bir şey şu anda.
Yani networking diyebiliriz, arkadaşlık diyebiliriz. Bunların hepsinin ötesinde de sosyallik diyebiliriz zaten. Üniversitede çünkü devlet üniversitesi. Bunların hiçbirisi bizi sosyal bir hayata alıştırmıyor. Bunu maalesef kendimiz elde etmemiz <laughs> gerekiyor. Onun için de kulüpler arasına baktığımızda bizim zamanımızda öyleydi. Eminim hala da öyledir. En öne çıkan kulüplerden biri de EESTEC'ti her zaman. Eminim öyle de devam ediyordur ki az çok konuşmalarınızdan anladım. Hala da eğlene eğlene <laughs> devam ediyorsunuz.
İş hayatında kriz anlarıyla karşılaşıyorsunuzdur eminim ki. Bu kriz anlarına birkaç örnek verir misiniz ve bu krizleri çözmek için ne gibi araç ve yöntemlere başvuruyorsunuz?
Şöyle, yani kriz anlamında nasıl diyeyim? Örnek veriyorum. Her işin krizi değişir. Sen bir yazılımcıysan kodun patlamıştır. Prod dedikleri işte müşteriye kodu atmışsındır ya da canlıya almışlardır ve çalışmıyordur. Bu bir krizdir. Bizim tarafta bir ürünün sevkiyatı başlamıştır. Yolda tıra bir şey olmuştur. Ürün gidemiyordur ama senin indirim dönemin geliyordur. Mağazaya ürün gitmez. Bu bir krizdir. Bunlar da senin en büyük aslında EESTEC'in daha doğrusu sana kattığı şey ya da herhangi bir kulüp çalışmasının X bir şeyin soğukkanlılık. Yani panik yapıp aa şimdi ne yapacağız? Hani böyle heyecanlanıp ne yapacağını şaşırmak seni çok daha kötü bir yere sürükler. Bu bizde olmuyor değil. Hani bizim şirkette hep kriz olur. Yani zaten çalışma hayatı sen krizleri çöz diye var. Kriz olmazsa sen olmazsın. Zaten işler gider. Orada önemli olan soğukkanlı olup bir ekip arkadaşlarından destek almak. İki, burada farklı ne yapabilirim onu düşünmek. Hani o an alternatif bir çözüm üretmek. Size anlattığım çiğ köfte örneği gibi. Anında bir yerden lavaş aldırman <laughs> lazım yani. Öyle bir şey düşün. Hani bunları işte burada yaşadığın zaman yarın bir gün lavaş aldırmıyorsun. Başka bir araç gönderiyorsun. Bu ürünleri alın gönderin diyorsun. Hani bu tip yönetimleri, insan yönetimi olsun, ekip yönetimi olsun, hepsinin o kriz anlarında değerini fark ediyorsunuz. Öyle diyebilirim.
EESTEC'te yaşadığınız en unutulmaz anıyı sorsak.
Valla ya bayağı var ama işte daha demin anlattığım çiğ köfte yapmam diyebilirim. IoT Lime Fair etkinliğini ilk biz başlatmıştık. Emir diye bir arkadaşımız başlatmıştı. Onun önderliğinde başlatmıştık yani. Etkinliğe bir sponsor ayarlamıştık. Ben de saymandım zaten. İşte sponsor olarak da çiğ köftem mi, lagaş tarzı bir şey ayarlamıştık <laughs> yani. Çok hatırlamıyorum. Biz de tabii ki böyle bir stand getirecekler, biri gelecek, çiğ köfte dürüm yapacak. Değil mi? Böyle de yani etrafta gördüğünüz çiğ köfteciler böyle sonuçta. Öyle bir şey bekliyorduk ama bir anda işte etkinlik sırasında bana bir kargo geldiği söylendi. Ben gittim, ne kargosu falan açtım. Kargoyu bir açtım. Böyle vakumlanmış çiğ köfteler. Hani 15 kilo çiğ köfte var. Yani ne yapacaksın şimdi? İşte al sana kriz yani. Hani hiçbir şey yok. Stand yok. Ne stand? Adamı arıyorsun. Ne stand abi, çiğ köfte istediniz. Çiğ köfte gönderdik işte diyor. Sponsorluk diyor. Yani hani öyle bir bakış açısı.
Ne yaptık işte o an mesela? Ben bir arkadaştan rica ettim. Yani kenardaki nakit paramızdan gitti. Lavaş aldı, marul aldı. Ben bayağı işte SDKM'de geçtim tezgahın arkasına. Taktım eldivenleri. Lavaşa çiğ köfte sardım. Yani Sayman orada çiğ köfte sarıyordu. Öyle düşünün. Hani içeride millet sunum yapıyor. Dışarıda ben çiğ köfte sarıp hazır ediyorum falan. Hani
Kriz yönetimine bir örnek de olmuş oldu.
mesela yarın bir gün işte iş hayatında da bir şeylere elini sokar. Çiğ köfte bile sarmışsın yani.
Köfte yok.
<laughs> Neler yapmazsın.
Peki hiç uluslararası bir etkinlikte yer aldınız mı?
Yer aldım. İlk senemde, daha doğrusu ilk senemin ikinci yarısında diyeyim. İkinci dönem gibi düşünebilirsiniz. Madrid'e gitmiştim. Orada yine IoT temalı bir workshop vardı. O workshop'a katılmıştım. Bir hafta oraya katıldım. Yazında Unofficial LC Skopje'nin yaptığı bir etkinlik vardı. Oraya bir hafta gitmiştik. Makedonya'da Üsküp tarafında, Üsküp değil pardon, Ohrid'de. Orada bir unofficial event vardı. Orada bir konu falan yoktu. Tamamen eğlence konseptiydi. Öyle diyeyim. İkinci senemde de zaten yönetim kurulunda olduğum sene kongre Madrid'de düzenleniyordu. Tekrar Madrid'e katıldım. Ondan sonra zaten bir sonraki sene denetleme kurulu gibi devam etti. Hani o sene etkinliğe de katılmadım çünkü zaten hep biliyorsunuz, sizde de öyledir diye düşünüyorum. Hani hiç gitmeyenler her zaman önceliklendirilir. Öyle de olması lazım bu arada. Ben de her zaman buna değer vermişimdir. Hani çok gitmek istiyorsan tekrar unofficial git yani. Hani ya da kimsenin gitmek istemediği bir yere git ama diğerlerinin de gitmesi daha doğru olur. Onun için başka da etkinliğe katılmadım. Ama tabii ki buradaki tüm etkinliklere katıldım. Yani burada da yaklaşık 6 etkinliğe daha katıldım gibi düşünebilirsin.
Peki bu uluslararası etkinliklerde bizle paylaşmak istediğiniz bir anınız var mı unutamadığınız? Kayıt dışı da olabilir.
<laughs> Off the record diyorsun. Yani şak diye aklıma gelmiyor. Çok var çünkü. Yani hepsi anıyla dolu zaten.
Bir tane telefonunuzu kırdığınız vardı sanki.
Aynen doğru, bak telefonu patlattım. Yani <laughs> kongrede o zamanlar kaldığımız hostelde hani iPhone yere düştü böyle ve mermere düştü. Ekran tuz buz oldu. Zaten yurt dışındayım, ne yapacağım falan filan. Ondan sonra işte Madrid'de şey var. Apple'ın kendi yeri var. O zamanlar Zorlu'da yeni açılmıştı, öyle düşünün. Bir tek Zorlu'da vardı ama randevu alınamıyordu vesaire. Şey paniğindeyim yani, nasıl randevu alacağım? Ne yapacağım şimdi, telefonsuz burada ne olur? Ekran yok. Bir arkadaşım var yanımda ama hani şey değil falan. Gittim oraya, böyle böyle hani böyle bir şey yaşandı, hani ben destek alabilir miyim falan diyorum. Olur dediler, bir saat sonra gelin dediler. Bir saat sonra randevu var diyor adam. Tabii şok oldum. Hani gittim. O da bayağı çirkeflik yaptım. Bir Türk olarak. Adamlar şok oldu. Yani çirkefliğim de şu. O iPhone 6 vardı o zaman. iPhone 6'larda ön kamera hatalıydı. Kayıktı biraz ve aslında Apple'a randevu alıp götürdüğünde ekranı değiştiriyorlardı. O kamera değişemeyeceği için. Ben diyorum ki bakın kamera kayık. Benimki zaten değişecekti. Adam da diyor ki beyefendi asıl problem o değil. Yani tuz buz olmuş ekran. Yani ekranda gözüken hiç piksel yok. Siz kamera kayık diyorsunuz diyor yani.
Ama diyorum burada düştü. Sonuçta bu kayıktı. Düştüğünde kaymadı falan. Bayağı bir yarım saat adama dil döktüm. Adam artık bir Avrupalı medeni bir insan olduğu için benimle <laughs> uğraşamadı, öyle diyeyim. Müdürünü çağırdı, ben bir konuşayım falan filan, gitti İspanyolca bir şeyler konuştu vesaire. Dediler tamam biz yapacağız. Hani bu arada yaptıkları fiyat euro ile Türkiye'den ucuza geliyordu. Dediler bir de size istediğiniz bir kılıf hediye edeceğiz falan. Tamam dedim, <laughs> ben de alın yapın dedim. O gün çözdüm. Çıktım orada. Tabii ki bir öğrenci olarak almam gereken en pahalı kılıfı aldım. Aynen. Ondan sonra da Madrid'de mesela etkinlikten size bir anı yani. Hani kongrede telefon patladı.
Madrid'de Türk'ün gücünü göstermişsiniz yani.
Türk'ün gücünü gösterdik. Evet.
EESTEC'te edindiğiniz yerel veya uluslararası arkadaşlıklarınızda şu anda devam eden hangileri var? Yani eden var.
Var, çok var. Yani buraya gelen arkadaşlarla hala görüşüyoruz. Ne bileyim Instagram'dan olsun vesaire. Etkinliğe gittiğim arkadaşlarla daha çok görüşüyorum. Çünkü orada daha nasıl diyeyim? Hani burada yönetim kurulusun, her şeye bir şekilde yetişmeye çalışıyorsun. Ya da yönetim kurulu olmasan bile herhangi bir ekibin içerisindesin, bir görevin var. Ya çok fazla odaklanamıyorsun. Çünkü onlar gibi rahat rahat takılmıyorsun. Kimse sana hadi şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, şurada otur, burada kalk demiyor yani. Sen hep koşturuyor oluyorsun ama etkinliğe gittiğinde o rahat kişi olduğun için herkesle daha rahat iletişim kuruyorsun. Benim de en büyük arkadaşlıklarım mesela ondan dolayı Madrid'den ve hani Üsküp'teki arkadaşlıklarımdan az çok gelir ki. Üsküp'e de biz 20 Türk gitmiştik neredeyse. Orada da Türk Türkiye çok <laughs> takılıyorduk. Onun için çok fark yoktu ama Madrid'deki arkadaşlarımla hala görüşüyorum. Ki işte bir tanesi mesela 2 sene önce geldi. Arada hani ben geliyorum dedim, gel tamam. Hani şey değil, Türkiye'ye geleceğim, işten ayrıldım. İşsizlik maaşımla bu tarafta kalmak istiyorum. Biraz takılayım dedi. İyi dedim. Hani gel takıl da ne kadar kalacaksın? Çocuk bir iki ay kalacağım dedi. Hani çok normal bir şeymiş gibi böyle. İyi dedim. Geldi. Çocuk bayağı işsizlik maaşıyla burada 2 ay takıldı. Ona ev ayarladık vesaire.
Bayağı köklü bir arkadaşlık olmuş.
Nargile içiyordu, çalışıyordu ve evet hala var. Bak daha bir ay önce, çok olmadı.
İstek sağ olsun.
Kar ne zaman yağmıştı? Bayağı bir kar bastı. Bir iki ay oldu değil mi?
Mart'ta galiba. Bir iki ay.
Değil mi? Mart'ın başı gibi bir şeydi işte. O kar yağdığında yine Madrid'deki o ekipten Pati diye bir arkadaşımız mesela işte, tabii ki onların şu an daha rahat gezdikleri için Bahamalardan Viyana'ya uçuş varmış ve hani arada Türkiye'ye vuruyormuş uçak. <laughs> Ondan sonra kardan dolayı kalkmama riski var. Hani Bahamalardayız şu an, geleceğiz. Eğer bir şey olursa hani şey olur mu, görüşebilir miyiz falan diye dedim tabii ki hani buyurun gelin kalın, bir sıkıntı yok vesaire. Ya uçakları kalktı mesela ama üşüyorsun bu arada, titriyorsun.
Evet. Olsun.
<laughs> Ama yani ne derler?
İş daha önemli.
Mesela o çok rahat bir şekilde yazabildi. Aynısı benim başıma gelse ben de ona aynı rahatlıkta yazardım. Gelip de kalırdı. Ben de aynı şekilde kalırdım. İşte birinin çocuğu oluyor. Onu tebrik ediyoruz vesaire. Hala WhatsApp'lardan görüşüyoruz. Yani o arkadaşlıklar kolay kolay geçmiyor. Yani bir hafta görüştük o insanlarla. Öyle diyeyim. Hani Pati ayrı bir örnek. O çok gezerdi, çok geldi gitti ama hani diğerleri de bir hafta görüştük. Hala yazsam direkt cevap verirler ya da gidiyorsam orada karşılarlar, görüşürüz. O arkadaşlığın kıymeti farklı diyebilirim.
Peki sizin sektörünüze yönelecek veya uygun olduğu sektörü arayan EESTECer'lara nasıl önerileriniz olabilir?
Ya şöyle, açıkçası bir kere şeye çok odaklanmamalarını tavsiye ederim. Yani her şey okuldaki dersler değil. Kesinlikle bunu çok kafanıza yazmanızı isterim. Yani iş işte öğrenilir. Ben bunu dışarıda gördüm ve çok doğru. Evet, nasıl diyeyim? Mesela yazılımla uğraşıyorsanız okulda gördüğünüz Python dersleri, C dersleri tabii ki bir katkıda bulunur ama üstüne bir şey koymadığınız sürece ileriye odaklı da çok fazla sizi götürmez. Mesela eğer o tip bir alana yönelmek istiyorsanız gidin kurs alın. Gerekirse Udemy'den okuyun ama kendinizi biraz daha ön plana atmaya çalışın. Çünkü zaten EESTEC'te olduğunuz için bu yaptığınız sosyal etkinlikler sizi ön plana çıkaracak. En azından akademik anlamda da kendinizi doldurursanız çok rahat bir iş başvurusunda bulunabilirsiniz ve çok rahat girersiniz. Direkt öne çıkacaksınız çünkü. Hani dediğim gibi matematik çok basit. İşte 300 kişi okuyor dedim. 300 kişiden kaçı böyle sosyal etkinlik yapıyor? 50'si. Tamam, ilk 50'ye girdin. 50'nin kaçı kendini geliştiriyor? 20'sidir. O 20'ye de girersen zaten çok rahat iş bulursun. Ve güzel yerlere de gelirsin. Yani benim çevremde ben herkesi o şekilde gördüm. Çalışmak istediği alanı belirleyemiyorlarsa staj yapın. Hiç çekinmeyin. Yani staj en büyük katkıdır. İş de öğrenirsiniz stajda. Neler oluyor onu da görürsünüz. İş deneyimi de olur. Kesinlikle staj yapın. Benim sektörüme gelmek isteyen kişinin zaten kesinlikle staj yapmasını öneririm. Çünkü mesela örnek veriyorum, P&G bizim sektörün en büyük firmasıdır. Staj yapmadığı kişiyi kolay kolay almaz. Zaten adamlar hani sıfırdan yetiştiriyor. Stajda başarılı olan kişileri mezun olduğunda işe başlatıyor gibi konseptleri var. Hani stajları biliyorum, staj günü doldurmak için yapılma gibi bir şey de vardır her zaman ama aslında ileride ilk özellikle sektöre ilk giriş aşamanızda size en çok destekleyecek şeylerden biri staj. O stajlarda fark gösteremediğiniz sürece öne çıkamazsınız. Yani onun için staj, yönelmek istediğin neyse afiyet olsun. <laughs> Görüşürüz. <laughs> <laughs> Allah kabul etsin. Yönelmek istediğin neyse o alanda kendini geliştirme ve zaten kulüpten getirdiğiniz sosyallik vesaire sizi direkt istediğiniz sektöre sokacak. Ben inşaat mühendisiyim. 6 ay inşaat mühendisliği yaptım. Ben bu işi yapmam dedim. Ki öncesinde staj vesaire de yapmıştım. FMCG'ye geçtim. Satış tarafına geçtim. Mesela ne alaka? Benim çalıştığım arkadaşlarımın hiçbiri inşaat mühendisi değil.
Biz de onu sorduk kendimize zaten sizin LinkedIn'inize bakarken.
Değil mi? Ne alaka? <laughs> Aynen. İşte ama ne oluyor? Hani insanlar şey de sanıyor. Ev yap, inşaat firması mı acaba <laughs> falan. Hani o da oluyor ama öyle değil. Ne oluyor? Sen anlatıyorsun neler yaptın. Hani burada saymandım diyorsun. Sponsorluk görüşmeleri diyorsun. Unilever'den deodorant sponsorluğu aldık falan diyorsun. Hani bir şekilde oralara dokunduğunu fark ettiriyorsun. Ve işte örnek veriyorum, işe girerken sana case study atıyorlar. Git şunu bir çalış diyorlar. Ona göre bize bir şeyler getir. Bir sunum yap diyorlar mesela. Kaç kişi sunum yapıyor abi okulda?
Siz şimdi bir sunum yapsanız perşembe günü çıkıyorsunuz, 200 kişinin önünde sunum yapıyorsunuz. Orada ben mesela ilk işe girerken management trainee olarak başlıyordum. O programa değer veriyorlardı. Genel müdür, genel müdür yardımcısı odada oturuyor 10 kişi ama hani 10 kişi şirketin yarısını oluşturuyor <laughs> belki. Onlarla bir sunum yapman gerekiyor. Eğer orada konuşamazsan, bir soru sorduğunda ne yapacağını şaşırırsan almıyor adam seni. Yani bu net, bu kadar net söyleyebilirim bakın. O sizin şurada çıkıp tahtada insanlara bir şey sormanız, bir şey konuşmanız bile tecrübe. İnsanların size bir şey sorması bile tecrübe. Yani bunların hepsini biliyorum, böyle zaten çok yaşlı değilim bu arada. Hani size <laughs> çok aşırı yaş farkımız yok yani de. Ama yani yaşadıkça görüyorsunuz. Öyle diyebilirim. Yani farkınızı gördükçe görüyorsunuz daha doğrusu. Biri işe başvurduğunda ne yaşadığını görüyorsunuz. İşte çalışırken başkasının nasıl olduğunu görüyorsunuz. Yeni biriyle tanışma mesela zor bir şeydir normalde çoğu insan için. Siz çok rahat tanışacaksınız.
Evet.
Elini kolunu sallasan adamla tanışıyorsun burada. Hug and Sticker diye bir şey vardı. Var mı hala?
Hala var.
Yani yolda görüp sarılıyorduk abi millete. Yani <laughs> işe girdiğinde biriyle tanışamama gibi bir problemin olabilir mi artık yani? <laughs> Böyle düşünün. Yani bunlar hem eğlenceli şeyler ama bir yandan siz fark etmeden, biz de fark etmiyorduk. Bir yandan da bizi geliştiren şeyler. Yani yaptığın işlerden mesela bir örnek ver, sana nasıl geliştirdiğini söyleyeyim. Yani ya da ileride neyle karşılaştırabilirsin onu söyleyeyim. Mesela röportaj yapıyorum diyorsun.
Evet, sektör röportaj yapıyorum. Soru soruyorum insanlara ben mesela.
İnsanlara soru soruyorsun mesela. Şunu söyleyeyim. En iyi yöneticilik zaten soru sorandır. Yani direktif veren değil. Direktif veren karşıdaki kişiyi olumsuz yönlendirir. Hani o kişi ya bu sürekli bana emir veriyor der. Ya da işte beni sürekli yönlendiriyor. Ben kendi istediğimi ortaya çıkartamıyorum der. Ama iyi bir yönetici mesela sürekli karşıdakine soru sorar. Ya bunu nasıl yapmayı düşünüyorsun? Ya da işte şöyle yapsak nasıl olur? Bunu böyle yap demez. Onu öyle yap derse adam kötü zaten, bu demotive olur yani. Ama mesela senin burada bir insanla görüşürken, şu an benimle görüşüyorsun, sokakta başkasıyla görüşüyorsun. Onun bir cevabına karşılık ekstra bir soru sorman bile sana bir şey katıyor. Böyle düşün yani, hani bunları düşünerek yap demiyorum bunları ama emin ol yaptıklarının ileride ekmeğini yiyeceksin.
Teşekkürler. Son sorumuza geçelim.
Son sorumuzu soralım o zaman. Gelecekte yönetim kuruluna veya OC'ye girmek isteyenlere ne tavsiye edersiniz?
Yani bilmiyorum nasıl seçiliyor şu anda, tabii ki seçim oluyordur büyük ihtimal.
Evet, seçim.
Bizde de öyleydi. Yani ben seçimlerin hep adaletli olduğunu düşünmüşümdür. Bizim zamanımızda öyleydi. Yani ne kadar aktif olunursa zaten insanlar o kadar o kişinin ne yapabileceğini, ne yaptığının farkında oluyor. Kesinlikle girmelerini öneririm. Çok büyük tecrübedir. Herhangi bir sadece yönetim kurulu, OC sizde farklı bir işmiş ama OC <laughs> olmak zorunda değil. Bir şeyin head'i de olur, bir şeyin koordinatörü de olur. Hiç fark etmez. Sorumluluk almak yeterli. Yani önemli olan sorumluluk almak zaten. Çünkü yarın bir gün kimse sizin peşinizden koşmayacak. Bu kadar net. Yani şu an işinizin peşinden koşmayı ne kadar çok yaparsanız ileride o kadar rahat edersiniz. Öyle diyeyim.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bu arada çok böyle şey gibi kariyer şeyli konuştum ama programınız böyle olduğu için konuştum ha yani.
Evet.
Ya çok iyi, çok güzeldi.
<laughs> Böyle yaparsınız, şöyle
Evet.
Konseptimiz bu zaten.
yaparsınız.
Konsept öyleydi.
Konsept uymaya çalıştım.
Tamamdır.
Teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Evet, çok teşekkürler.
Buraya kadar geldiğiniz için memnun olduk.
Ben teşekkür ederim. Üşüyorsun artık sen.
Evet, çok zor şartlar altında çalıştık. <laughs> Bu kadar. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Selamlar herkese. Görüşürüz.
Görüşürüz.